SÜNNETE YAPIŞMAK KURTULUŞUN ANAHTARIDIR. Tasavvuf yolunun büyükleri, sünnet-i seniyeye uymuş, takva yolunu tutmuşlardır. Sünnet-i seniyeye uymakla ve takva yolunu seçmekle birlikte, eğer bu haller ve manevi durumlarla şereflenirlerse büyük nimet bilirler. Eğer bu hallere ve manevi durumlara kavuşurlar fakat sünnete yapışmakta ve azimeti seçmekte gevşeklik olursa, bu halleri hiç beğenmezler ve böyle vecdi, yani kendinden geçmeyi istemezler. Bu gevşekliği felaketin başlangıcı bilirler. Çünkü Hindistan'daki din adamlarından olan Cukiye ve Brehmenler ile eski Yunan filozofları da hakiki tecelli sanılan tecellilere ve misal alemindeki keşiflere ve vahdet-i vücut bilgilerine malik oldular. Fakat rezil ve rüsva olmaktan ve felakete sürüklenmekten kurtulamadılar. Saadetten mahrum kalmaktan başka ellerine bir şey geçmedi. Allahu Teala'nın lütfu ve ihsanıyla bu büyüklerin yoluna girdiğinize göre onlar gibi olmanız lazımdır. Onların yolundan kıl kadar ayrılmamalısınız. Ancak böylece onların yüksekliklerinden bir şeylere kavuşabilirsiniz. Önce ehl-i sünnet vel cemaat mezhebi alimlerinin kitaplarında bildirilenlere uygun olarak itikadı düzeltmek lazımdır. Bundan sonra farzları, vacipleri, sünnetleri, müstehapları, helal ve haramları, mekruhları ve şüpheli olanları ehl-i sünnet alimlerinin fıkıh kitaplarından öğrenmeli ve yaptığınız işler bu bilgiye uygun olmalıdır. Bunlar yapıldıktan sonra sıra üçüncüsüne gelir ki bu da tasavvuf bilgileridir. Ehl-i sünnet itikadı ve fıkıh bilgilerine uygun işler kuşun iki kanadı gibidir. Bu iki kanat sağlam olmadıkça maddesiz, zamansız aleme uçulamaz. Cenab-ı Hak, Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünnetlerini gözünün nuru bilenlerden eylesin. Amin. İmam Rabbani, Kuddise Sirruhu, Mektubat, 237. Mektup, 4 Ocak Mevlana Takvimi.